Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere şunları tanıtmak istiyorum. Invictus hakkında tekrar kısaca konuşacağız. Yani Invictus şimdi tam tarihini biliyoruz. on beş Mayıs'tan yirmi yedi Mayıs'a kadar sürecek. Ancak bu sefer Drake'in Defense konu veya sergisi artık ayrı olmayacakmış. Yani görünüşe göre bu yıl hepsi tek bir salonda sunulacak. Yani U E ile Drake arasındaki anlaşmazlık veya ayrılık, e, görünüşe göre sona ermiş. Diğer konuların yanı sıra yaklaşan gemiler hakkında kısaca konuşacağız. E, hangi gemiler sunulacak ve satılacak? Ne gibi söylentiler var? Bu yıl bizi belki de tamamen yine ne bekliyor? Yani biliyorsunuz dün, e, Starlancer Tech tanıtıldı. E, Behind the Ship Scenes diye yeni formatta C I G bize gösterdi. Ve Starlancer Tech kesinlikle geleceğini söyleyebilirim. Çünkü bu C I G'den teyit edildi. Madencilikle ilgili olarak da gelişmeler var. Şöyle ki artık madencilik çantaları, yani minerallerin rafine edilmesi teslim için, e, görevlendirdikten sonra kaybolmuyor. Yani m-, çantalar kaybolmuyor. Çok büyük bir adım bence. Yani bu ufak bak zaten, e, bu mining döngüsünü biraz bozdu. Yani çantalar gemiye geri dönüyor. Bu daha önce büyük bir sorundu. Çünkü minerallerimi teslim ettiğimde çantalar kayboldu dediğim gibi ve bu çantaların tanesi bile sanırım Pro-, Prospector için on beş bin U C, yani Alpha U C civarındaydı yanılmıyorsam. O zamanlar da bu tabii ki değmiyordu ama şimdi bu durum ortadan kalkmış veya çözülmüş görünüyor. Ve şimdi gerçekten ilk kez düzgün bir madencilik döngüsü kurabiliyoruz. Yani arkadaşlarınız gelip çantaları sizden alıp götürebilir mesela. Siz madene devam edebilirsiniz. Bu gerçekten harika bence. Ve sonra evet, görünüşe göre Flight Blade'ler ile ilgili olarak C I G'den daha bugün yeni bir bildirim geldi ve kesinleşti ki bu blade'ler oyuna geliyor. E, Bunlar bahsettiğimiz blade'ler. E, Bu daha önce sadece bir spekülasyondu ve bence bu gerçekten C I G'nin attığı dev bir adım. Umarım bu blade'ler oyuna gerçekten biraz daha renk katar ama maalesef görünüşe göre bunlar flight blade'lermiş. Yani umduğum A I blade'ler değil, yani daha doğrusu bu taretlerde beklediğim A I blade'ler değil. Ama neyse, bu yine de doğru e, yönde atılmış bir adım. Ve evet, sonunda işte meslektaşlarımın veya işte podcast ekibimin tekrar dinleyeceksiniz. Tüm bu konular hakkında nasıl konuştuklarını ve tartıştıklarını heyecanla dinleyebilirsiniz. Görünüşe göre bu son videoda çok beğenildi. Yani geri bildirimlerde onu anladım. Bir iki kişi beğenmemişti, anlıyorum. Ben de gerçekten onların yani, e, yani A I'nin ge-, görevini iyi yaptığını düşünüyorum. Çok iyi yaptığını düşünüyorum ve, ve evet, düşündüm ki isteyen sonuna kadar izleyip podcast'ı dinleyebilir. Böyle şeylere merak olmayanlar ise o kısmı atlayabilir arkadaşlar. Neyse, e, tamam o zaman size iyi eğlenceler dilerim. Hoşça kalın.
Selamlar. Star Citizen'da senin için son dönemdeki e, en sıcak gelişmeleri masaya yatırıyoruz.
Evet, gündem bayağı yoğun yine.
Özellikle Invictus lansman haftası kapıda biliyorsun. Onunla beraber yeni gemi söylentileri falan.
Aynen. Bir de madencilik tarafında çok büyük değişiklikler var gibi. Ve tabii şu yeni M C gemisi Starlancer T I C.
Evet, hepsine bakacağız. Elimizde topluluk analizleri var, geliştirici notları, videolar. Amacımız bütün bu bilgileri senin için bir araya getirmek, e, anlamlı hale getirmek.
Harika. O zaman Invictus'la başlayalım mı? on beş Mayıs'ta başlıyor, yirmi yedisine kadar sürecek.
Hı hı. Tanıtım videosu yayınlandı zaten. Orada bayağı bir gemi gördük. Titan, Terrapin, Polaris, Valkyrie, Hammerhead, tanıdık yüzler yani.
Ama asıl olay, o videoda böyle tam net görünmeyen gizemli bir gemi var ya.
Evet, evet. Ne olduğu belli değil. İki ana teori var sanıyorum, değil mi?
Aynen öyle. Bir grup diyor ki bu Anvil Asgard. Hani Anvil renk şeması var gibi, bir de İdris Köprüsü'nden bakınca devasa duruyor.
Büyük bir taşıyıcı olabilir mi acaba? O yan motorlar falan çok iri duruyordu sanki.
Olabilir ama diğer teori de sağlam, Anvil Legionnaire diyorlar.
Neye dayanarak peki?
Şey, V T O L motorlarının yapısı, taretlerin yerleşimi, bir de sızan bazı konsept çizimleri varmış, onlarla çok benziyor diyorlar.
Hmm, ilginç.
Hatta şöyle bir detay da var, Legionnaire'in yüksekliği on üç metre civarı olacak deniyor ya.
Evet.
Eğer öyleyse bazı mevcut hangarlara sığmayabilirmiş. Bu da hani kullanışlılık açısından bir soru işareti yaratıyor tabii.
Doğru ya, o da var. Yani kanıtlar iki yöne de çekiyor biraz.
Kesinlikle. Invictus'ta artık netleşir herhalde. Bekleyip göreceğiz.
Peki bu gemi tartışmaları sürerken bir yandan da dört nokta bir yamasıyla madencilikte ciddi bir yenilik geliyor anladığım kadarıyla.
Oo evet, bu bence çok önemli bir gelişme. Ayrılabilir maden konteynerleri geliyor.
Nasıl yani?
Podlar mı? Aynen. Pod gibi düşün. Sistemi şöyle anlatayım. Kayaları kırıyorsun, madeni topluyorsun. Diyelim on altı S C U'luk bir direkt poduna dolduruyorsun. Tamam.
Sonra traktör ışınınla o dolu podu alıp mesela bir C bir Spirit'in kargo bölümüne yüklüyorsun, rafineriye götürüyorsun.
E sonra?
Pod gidiyor mu?
Hayır, işte en güzel kısmı o. Rafineri işlemi bitince pod kaybolmuyor. Boş olarak hemen geri alıyorsun podunu. Tekrar kullanıyorsun.
Vay canına. Bu bayağı iyiymiş. Sadece kolaylık mı peki yoksa oyun dinamiğini değiştirir mi sence?
Bence değiştirir. Zaten toplulukta da oyunun kurallarını değiştiren bir şey olarak konuşuluyor. Düşünsene, madenciler artık maden bölgesinde çok daha uzun kalabilir.
Doğru. Sürekli rafineriye gidip gelmek yerine podları biriktirirsin.
Aynen. Ya da mesela bir arkadaşın nakliye gemisiyle gelir, senin dolu podlarını alır götürür. İşbirliği imkanları artar.
Hatta belki çatışma da artar. Korsanlar o dolu podları çalmaya çalışabilir mi?
Kesinlikle. Yeni görev türleri, yeni riskler demek bu.
Şu an direkt podları C bir Spirit'e kilitlenebiliyormuş. Misk ve Argo podları da var ama onlar şimdilik sadece taşınıyor, kilitlenmiyor sanırım. Ama bu bile büyük olay.
Anladım. Madencilik heyecan verici görünüyor. Bir de Invictus'la gelmesi beklenen şu Misc Starlancer Tech var. O neyin nesi?
O da Starlancer'ın e, daha çok savaşa yönelik askeri operasyonlar için özelleşmiş bir varyantı, grup görevleri, asker taşıma indirme, o tarz işler için.
Silahları falan nasıl?
Bayağı iyi, pilota dört silah var, üstte iki uzaktan kumandalı taret, altta ise iki tane ikiz, size beş boyutunda insanlı taret. Yani ciddi ateş gücü var. Yardımcı pilotun da füzeleri var.
Sadece silah mı başka?
Yok canım, doksan altı S G U kargo alanı da duruyor. İçine Cyclone gibi küçük araçlar sığıyor hala. Bir de asker indirme rampası var tabii.
Hmm. Ama asıl konuşulan özellikleri galiba farklı, değil mi?
Evet, iki tane çok ilginç ekleme var. Birincisi, üst tarafta yaşam alanlarının yerine küçük bir hangar koymuşlar.
Hangar mı? Ciddi misin? Ne sığıyor içine?
Bir ya da iki tane Fury sığıyormuş diyorlar. Yani kendi Snap Fighter'ını taşıyabileceksin.
İnanılmaz. Misk gemisinde hangar. İkincisi de yine Misk için bir ilk, küçük bir tıbbi bölme eklemişler. Tier üç seviyesinde galiba ama olsun. Vay, hangar, tıbbi bölme, asker taşıma, kargo, iyi silahlar. Bu bildiğin her işi yapan bir gemi olmuş.
Aynen öyle. Toplulukta hemen mini Carrack demeye başladılar zaten.
E tabi demezler mi? Peki bu power creep, yani güç dengesinin bozulması tartışması yaratmıyor mu? Tek gemide bu kadar çok şey olması?
Yaratıyor tabii ki. Bu tür her işi yapan gemiler dengeyi biraz zorlayabiliyor. Ama diğer yandan da hem tek başına oynayanlar için hem de gruplar için çok esnek bir platform sunuyor.
Özellikle o tıbbi bölme, mesela şu anki eşya kurtarma salvage mekanikleriyle falan değerli olabilir, değil mi? Yaralanınca hemen tedavi olursun.
Kesinlikle. Çok kullanışlı olabilir. Tasarımı da güzel bence. Klasik misk ama daha koyu bir zırh, içeride kırmızı aydınlatmalar falan, kokpiti de Max modeli gibi ferahmış.
Merak ettim şimdi. Peki, son olarak bir de Flight Blades diye bir şeyden bahsedildi. O neydi kısaca?
Ha evet, o da Invictus için duyurulan yeni bir gemi bileşeni türü. Gemilerin uçuş özelliklerini, hani manevra kabiliyeti, hızlanma gibi şeyleri daha ince ayarlarla kişiselleştirmemizi sağlayacakmış.
Yani gemiyi daha çok istediğimiz role göre optimize edebileceğiz.
Aynen öyle. Belki yarış için farklı, kargo için farklı ayarlar yapabileceğiz. Detayları yakında Spectrum'da açıklanacakmış. Bakalım ne kadar derin bir sistem olacak.
Peki, harika. O zaman toparlayalım. Gündem epey doluydu.
Invictus geliyor. Gizemli gemi Legionnaire mi Asgard mı belli değil. Madencilikte pod sistemiyle büyük bir değişim kapıda.
Çok yönlü Starlancer T A C geliyor ve bir de gemi uçuşlarını kişiselleştirecek Flight Blades.
Evet, Star Citizen'da hareket bitmiyor. Dinlediğin için çok teşekkürler. Sana da son bir soru bırakalım o zaman. Sence Starlancer T A C gibi tek bir gemiye bu kadar çok farklı işlevi, hangar, tıbbi bölme, asker taşıma, sığdırmak, Star Citizen'daki grup oyununu ve belki görev tasarımlarını nasıl etkiler? Gelecekte bu tarz çok rollü gemiler standart mı olacak acaba? Ne dersin?
Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bizimle sohbet etmek isterseniz Discord sunucumuza mutlaka katılın. Linki açıklamada. Ayrıca çok muhteşem bir Star Citizen klanımız var. Eğer uzayı bizimle fethetmek isterseniz aramıza katılın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Biz yıldızların bekçileriyiz. Sonsuzluğa kilitli bakışlarımız. Uzayın soğuk karanlığında ışığımız size.